Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. İsmail abi neye dayanamıyor? Aç la Oğuzhan, aç la, çok acıktım ben. Ne zaman okunacak bu ezan ya? İsmail abi ne sabırsız adamsın. Okunacak işte, ne acele ediyorsun ya? Oğuzhan vallahi çok acıktım. Gözlerimin önü dönüyor, önüm kararıyor Oğuzhan. İsmail abi doktor sana o kadar dedi oruç tutma diye. Sen hala inatla tutacağım diyorsun. Hastasın sen. Konuşma lan, hasta falan değilim ben. Benim günahım çok. Oruç tutmam lazım. Sevap kazanmam lazım. Ne diyeyim ki abi, o zaman tut zaten şunun şurasında bir saat falan kaldı. Gidelim borcumuzu güzelce açarız, sen rahat ol. Oğlum siz de sol şeride geçmişsiniz, gidemiyorsunuz kardeşim ya. Biz jetçi adamız, her yerden sollarız sağlarız kardeşim. Bas olsan bas, onların hepsini solla, jete kalk. Gidek karnımızı doyurak. İsmail abi jete kalksak ne olur, zaten mecburen ezanı bekleyeceğiz kardeşim. Şöyle de şuradan güzelce makas ata ata gidelim. Abi bir daha sakın sahurda yağlı şeyler yapma. Susadım senin yüzünden ya. Ne yapayım olsam börek güzel oluyor. Abi gitsene gitsene, adama tampon yaptık gitmiyor kardeşim ya. Kaçtan gidiyorsun zibidi, burada oruca iftara yetişmeye çalışıyor. Ana sinir stres zab adamım zaten, karnım aç arkadaşlar, bir de bunlarla uğraşıyoruz kardeşim ya. Hadi dayıcım hadi be, hadi be, altındaki arabanın hakkını ver be. Ama hadi sene gitsene hadi ya, korna öttüre öttüre ta ben yoruldum, git artık ya. Vallahi arkadaşlar oruç oruç trafikte gerçekten bayağı bir zorlanıyoruz. Ne yapalım kardeşim, ekmek parası zaten İsmail abi de zor zoruna duruyor. Nasılsın İsmail abi, iyi misin? Of of çok acıktım Oğuzhan. Bir şey olmaz İsmail abi, azı gitti ço çoğu kaldı. Pardon İsmail abi, daha yirmi dokuz gün var. Neyse yapacak bir şey yok, Allah da sabrını verir. O ne lan öyle, ezan mı okunuyor İsmail abi? Yok olsan yok, ben telefondan açtım. Allah kahretmesin ya, telefondan ezan açmış bizi kandırıyor. İsmail abi sen ne olsun istiyorsun ya? Orucumu bozayım da altmış bir gün mü tutayım? Sen ne olsun istiyorsun Allah rızası için ya? Anasını avradını, sinir stres sahibi adamım ben ya. Aç karnımıza jete kalktık gidiyoruz. İftarda ne yiyeceğiz abi, bir şeyler yapacağım mı? Vallahi olsan arkada patates soğan var. Patates falan kızartırız olmadı. Menemen de yaparız. Tamamdır İsmail abi, bir şeyler ayarlarız lan. İleride kantar var. Kantarda durmamız lazım. İsmail abi şu kantar evraklarını hazırladı abi. Hemen şu kantara girip çıkalım. Lan ben de bayağı bir sıkıştım ha. Böyle bir kantarda duracağız arkadaşlar. Zaten jete kalktık. Arkada fazla bir yükümüz yok. Muhtemelen kantardan da sıkıntısız bir şekilde geçeriz abi. Of of İsmail abi evrakları versin de arkadaşlar. Sonra yine devam et. Tamam olsan gidebilirim. Tamamdır abi. Haydi tekrardan yola çıkıyoruz arkadaşlar. Evraklarımızda bir sıkıntı yok. Lan ben çok sıkıştım. Şurada ağacın oraya dursam işesem mi kardeşim, ne yapsam ya? Ben şu otobüsçüden sonra çıkayım abi. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ben şurada bir duracağım. Tuvaletim geldi, altıma işeyeceğim ya. Anasını avradını, sabahtan beri tuvaletimi tutuyorum arkadaşlar. Susamayayım diye, vücuttan su gitmesin diye. Ama yani buraya kadarmış. Şöyle bir duralım abi. Yak dörtleri de. İsmail abi ben bir tuvalete gidip geliyorum. Sen bekle burada. Tamam Oğuzhan sen git gel, ben bekliyorum. Bayağı bir acıktım. Şöyle bir dorseyi falan da gözleyeyim. Bir sıkıntı var mı? Burada da kaza olmuş. Allah ya baba kavga ediyorlar ya. Neyine inatlaşıyorsunuz ki kardeşim? Gidin işte bak, o ona inatlaşıyor, o ona inatlaşıyor. Gerizekalı oruç oruç beni sinirlendirme. Çek şu arabanı şuradan.
Ayol ne diyorsun? Kolaysa sen çek.
Arkadaşlar bunların derdi bizi aşar zaten, karnımız aç. Biz şöyle bir gidelim de tuvaletimizi yapalım kardeşim ya. Oh, şöyle bir güzelce tuvaletimi de yaptım arkadaşlar. Yavaştan tekrardan bir yola çıkacağız. İleride zaten dinlenme tesisi gibi bir yer var. Akşam da oluyor, ezan okunacak, gidelim bir iftarımızı açalım. Tırımızı da zaten görüyorsunuz.
Jettir baba, tam bir faça jet kamyonu Scania'mız var. Görüyor musun kayar ledleri? Ey maşallah be. Bak bak bak, daha yeni çözmüşler de daha yeni gidiyorlar. O, aklınız başınıza bak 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 şimdi üstüme. Oğlum aldım plakanı, aldım, soracağım ben sana. Hadi gidin lan buradan. Yavaştan tırımıza geçelim de arkadaşlar. İleride bir dinlenme tesisi var. Orada karnım İsmail abi. Ah! Ananı avradını, kaç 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 kaç. İsmail abi ne oldu ya? Anam İsmail abiye ne olmuş? Ulan tıra binmeye korkuyorum. Ne olmuş bu adama ya? İsmail abi indireceğim, indir İsmail abi. Lan gerizekalı niye gidiyorsun? Gelsene. İsmail abi nasıl geleyim? Şu tipine bak İsmail abi. Lan ne var tipimde, gel işte gidek, acıktım ya. İsmail abi nasıl geleyim, Allah rızası için şuna bak. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim, tövbe affet ya Rabbim.
O pıtı pıtı karamela sepet.
Ben sana dedim oruç tutma diye, bir deri bir kemik kalmışsın. Oğuzhan dalga geçme, bin şu tıra. Tamam İsmail abi, biliyorum biliyorum. Allah'ım yarabbim, Allah'ım aklıma mukayyet ol. Şuna bak arkadaşlar, vallahi çok korkuyorum. Anasını avradını, başımıza bu da mı gelecekti? İsmail abi kaybettik. Bakayım şöyle bir. Ali bakma bakma, korkuyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o tarafa bakmadan gideceğiz. Zaten ileride bir dinlenme tesisi var. Gidelim karnımızı doyuralım. Adam belki yemek yiyince kendine gelir diye düşünüyorum abi. Yak şöyle lambalarımızda akşam oluyor zaten. Allah'ım yarabbim, bakma bakma. Korkuyorum arkadaşlar, vallahi çok korkuyorum. Adama oruç dokundu kardeşim. Adam zaten zor yaşıyordu. Şimdi yaşamıyor gördüğünüz üzere, bir de yanımda gelmiş oturuyor. <laughs> Allah'ım hadi İsmail abi, karnımızı doyuracağız, ezan okunacak, gel. Tamam Oğuzhan geliyorum seni.
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ekmeğimizi de aldım, gidelim bir karnımızı doyuralım. Zaten ezan okunuyor. Aha top da patladı, gidelim şu karnımızı doyuralım. İsmail abi de dolabımızı açtı zaten, yemeğimizi de yaptı. İsmail abi kendine geldi arkadaşlar. Bakayım İsmail abiye.
Gençleştim resmen.
Gençleşirsin abi tabi, biraz önceki haline görseydin altına sıçardım, ben sana söyleyeyim. Yeminle aklım çıktı benim, bu nedir böyle kardeşim ya, senle mi uğraşacağım ben? Konuşma lan, yemeğini ye. Tamam İsmail abi, yiyorum yiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iftardan menemenimiz var, çayımız var, ekmeğimiz var. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Ramazan geldi. Biz de ne yapalım kardeşim, orucumuzu açıyoruz gördüğünüz üzere, böyle çektik kenara. Hadi biz bir aç karnımızı doyuralım, ondan sonra umuda gaz basmaya, yola gitmeye devam abi. Bu videoyu Ramazan'ın ilk günü izliyorsunuz. Ramazan'da nasıl geçti ilk gününüz? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hala kanala abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Haydi biz karnımızı doyuralım. Hmm, parmaklarımı yedim İsmail abi, eline koluna sağlık ya. Nasıl olsam beğendin mi? Beğenmez miyim abi? Vallahi çok iyi doydum ya. Neyse biz yedik, Allah arttırsın. Sofrayı da İsmail abi kaldırsın. Ne diyorsun lan sen gerizekalı? İsmail abi yani sen kaldır. Vallahi abi çok yorgunum, sabahtan beri gaz basıyorum ya. Tamam lan ben kaldırırım, şey yapma. Lan böyle kardeşim, adam bana telefonunu uzatmış ya. İsmail abi ben tıra gideyim biraz uzanayım, bayağı bir yorgunum. Sen de burayı toplarsın, ondan sonra beni uyandırırsın, gideriz, tamam mı abicim? Tamam Oğuzhan sen git tıra yat. Tamam İsmail abi, bak karnını iyi doyur, ondan sonra yarın da iskelet miskelet olursun. Vallahi buradan bir çarptım mı sana vallahi havaya uçarsın ama ya. Lan cin misin peri misin belli değil kardeşim ya. Hadi sen sofrayı kaldırsın, ben şöyle bir kamyona geçeyim de uyuyayım arkadaşlar ya. Pişşş.
Hocam şimdi benim bir sorum var. Camiye dolar bağışlasam dolar artınca bana gelen sevap da artar mı? Hocam vallahi sizi ben şu anda tırdan izliyorum. İftarımızı açtık, biraz sonra yola çıkacağız. Ne oluyor İsmail abi, kimle konuşuyorsun kardeşim ya? Televizyon açmış tele... Lan İsmail abi televizyondasın. Oğuzhan Nihat Hatipoğlu'nun programına katıldım, sorular soruyorum. İsmail abi sen ne değişik adamsın kardeşim ya. Adam tırdan Nihat Hatipoğlu izliyor. Senin yaşın başın geçmiş İsmail abi. Senin tırda ne işin var? Git evinde takıl ya. Konuşma lan. Tamam bir şey demedik kardeşim ya. Arkadaşlar ben de kalktım zaten, karnımızı doyurmuştuk abi. Of of iyi uyumuşum kardeşim ya. Şöyle bir yavaştan koltuğumuza doğru geçelim. Kontağımızı açalım abi. Direksiyonumuz önümüze gelsin. Haydi bismillah marşımızı da yapalım. Farlarımızı da yakalım abi. Haydi yavaştan buradan çıkalım. Zaten yolumuz bayağı bir uzun. Arkada zaten jetlik bir şey yok abi. Arkada soğan patates falan bir şey var. Kendi halimizde gideceğiz inşallah. İsmail abi sahurdan sonra sen sür. Ben çok yoruldum ya. Tamam Oğuzhan ben sürerim, sen rahat ol. Vallahi İsmail abi biraz önce kemik gibi sürersen vallahi külahları değişiriz. Ben sana söyleyeyim. Var mı gelen giden abi, şunları bir salalım. Geç dayıcım geç bakalım. Hadi abi hadi abi. Evet yola çıktık. Zaten gece oldu gördüğünüz üzere. İsmail abi de karanlıkta gözükmüyor galiba. İskelet miskelet olursun vallahi vurdum mu uçururum ha. Adam yanımızda iskelet oldu kardeşim, böyle bir şey. Vallahi aklım çıktı arkadaşlar ya. Sizin başınıza böyle bir şey gelse ne yaparsınız? Siz de aynı tepkiyi verirdiniz. Evet Ramazan'ın ilk günü bu şekildeydi işte. Biz yine yollardayız arkadaşlar. Jete kalktık gidiyoruz. Tırımız da yine efsane, içi falan görüyorsunuz. Yine açıklama kısmında kullandığımız bütün modların indirme linki var. Emeği geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık abi. Sahura kadar umuda gaz basacağız. Ondan sonra işte sahurda bir yerlerde duracağız. Karnımızı falan doyuracağız. Sonra tekrardan yola çıkarız. Yapacak bir şey yok abi. Bizim işimiz bu. Sabah akşam kargış demeden yollardayız biz. Kamyonu şöyle bir dıştan gösterecek olursam ey maşallah, ledlere bak be. Trafo gibi geziyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Vallahi bu araba elektrik faturası yazılır ya, o kadar bir ledleri var. Gece bizi görenler U F O gördüm sanıyor. Kamyoncu dayı, kamyoncu dayı, hadi bakayım. Karnımız da doydu vallahi, yapıştırdık gidiyoruz arkadaşlar. Böyle tok karnına daha iyi oluyor. Biz buradan nereden gideceğiz abi? Buradan sola döneceğiz galiba. Vallahi gece yolculuk yapmak da bayağı bir güzel oluyor. Arkadaşlar şimdi biz bir müziğimizi açacağız abi. Yapıştırıp gideceğiz. Burada bir hafriyatçının peşinde takılacağım inşallah. Hafriyatçı sen dön, senden sonra da ben devam edeyim. İsmail abi savra ne yiyeceğiz ya? Aklında bir şeyler var mı? Vallahi olsa bilmiyorum da güzel bir şeyler yapak. Vallahi bak ben gündüzleri çok acıkıyorum. Vallahi bir tırın dolabında ne varsa bir şeyler yaparız. Zaten gördüm acıktığını. Adam biraz önce iskelet oldu ya. İskeletor gibi adam maşallah. Burada bir şeyler oluyor kardeşim. Burada ne olmuş lan böyle? Burada bir çevirme var arkadaşlar. Neyse bizi alakadar etmiyor. Biz yapıştırıp gidelim. Müziğimizi de açtık. Kopa kopa gidiyoruz. Hadi bakayım. Sol şerit rezerve. Jete kalkmış gönlüme retardar çeksem ne fayda diyerekten yapıştırdık gidiyoruz. Abi ulan buranın da virajları bayağı bir sıkıntıymış. Şuna bak be. Oğlum yatacağız diye korkuyorum kardeşim. Neyse Allah yatırmasın. Hadi bakayım. İsmail abi kop kop. Oğuzhan çok mutluyum şu anda. Tabi mutlu olursun abi. Karnın doydu. Oğlum bu ne kardeşim, her yerde bir çevirme var ya. İyi ki bizim arkamızdaki yük fazla değil arkadaşlar. Yoksa bizi de çevirirlerdi.
Geçen de zaten çevirdiler abi. O kantardan bir ceza yedik. Ondan sonra fazla yüklemiyoruz. Zaten molada da gördüğünüz aracımız fazla bir yüklü değil abi. Şöyle yapıştırdık gidiyoruz yine. Kader de gülecekmiş. Ne zaman ne zaman o yarda beni sevecekmiş. Ne zaman ne zaman mutlu olacakmışız. Ne zaman ne zaman söylese güzelim ne zaman. Yapıştır. Önde yine çok güzel bir makaslık ara var abi. Bak şimdi bak bak bak. Bu makas size gelsin arkadaşlar. Hadi bakayım makaslara gel. Gece gece tırla makas şov yapıştır. Şöyle bir önümü göremiyorum abi. Uzunları bir yakayım. Bebeğim ben gündüzleri çok mutluyum da.
Zehir oluyor geceler.
Anasını avradını, biraz önce ne güzel TikTok çekiyorduk arkadaşlar. Ne olduğunu gördünüz. Zehir oluyor geceler harbiden. Vallahi zehir oldu kardeşim ya. Kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış. Yıkıldık arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Yapıştırdık gidiyoruz abi. Buradan sağ taraftan çıkacakmışız biz. Navigasyon o şekilde. Vallahi arkadaşlar bizim daha yolumuz uzun ya. İstanbul Edirne'ye doğru yapıştırdık gidiyoruz. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Hadi bakayım yapıştır. Bak şimdiki TikTok'u daha güzel çektik arkadaşlar. Ona lan böyle kardeşim yolu göremiyorum ya. Vallahi gece gece bu kadar hız yapmak doğru değil ama arkadaşlar jete kalktık, yapacak bir şey yok. Şimdi sahura da yetişmemiz lazım abi. Sahura da güzel bir dinlenme tesisi bulursak vallahi çok iyi olacak. Yani güzelce bir karnımızı doyururuz. Ondan sonra ben yatacağım, tırı İsmail abiye vereceğim. İsmail abi yapıştırıp gidecek. Vallahi Ramazan güzel oluyor kardeşim ya. Ben seviyorum ya. Ramazan lan nerede o eski Ramazanlar diyor ya. Gerçekten de öyle. Eski Ramazanların bir tadı tuzu vardı. Şimdikiler biraz böyle, gerçi Ramazan'ın da suçu yok. Belki de sorun insanlardadır abi. Yıllar geçtikçe her şeyler biraz daha değişebiliyor. O zaman ne diyoruz? Eskiden mi güzeldi, eskiler mi güzeldi? Bunu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Bakın burada bir tane Volvo bayisi var abi. Sıfır cıncık gibi Volvo'ları çekmiş adamlar. Hani bence eskiler güzeldi be. Belki de eskiden de güzeldi. Yani bu bayağı bir tartışmaya açık bir konu. Bilmiyorum işte, siz yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bizim yolumuz uzun. Biz sabaha kadar umuda gaz basmaya devam. Tekrardan Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.